Robotik kodlamaya gidiyorum ve robotik kodlamaya çok eğleniyorum. Ben bir mühendis olmak istiyorum ve kodlar yazmak istiyorum. Projeler yaparak kendimizi geliştiriyoruz. Bu da ona örnek deprem projesi. Bu deprem projesi evlerin ne kadar dayandığını gösteriyor. Mesela üç nokta deprem burada yazıyor.
dokuz yaşındayım ve robotik kodlama kursuna gidiyorum. Robotik kodlama sayesinde bilgisayar daha iyi kullanıyorum. Ben büyüyünce ya mimar ya da avukat olmak istiyorum. Diğer arkadaşlarım kursa gelmesini gerçekten öneririm. Çünkü çok güzel bir kurs dediğim gibi. İnsanlar burada çok şey öğrenebilir, yani çocuklar. Bu kursa geldikten sonra derslerimin başarısı arttı ve çok da güzel oldu. Böylece sınıfın ikincisi oldum. Buradaki öğretmenlere çok teşekkür ediyorum.
sekiz yaşındayım ve kodlama kursuna gidiyorum. Kodlama sayesinde daha çok şey öğrenip mesela canlı derslerimde daha çok çalışabiliyorum. Mimar olmak istiyorum. Robotik kodlama dersinde daha çok eğleniyorum. Mimar olmak için de robotik kodlamadan daha çok destek alıyorum. Öğretmenlerimiz çok iyi öğretiyor. Hem de daha, hem eğlenip hem de öğreniyoruz.